Merhaba arkadaşlar, Y K S iki bin yirmi iki sınav sonuçları bu sene mi açıklanacak? Şu anda birçok kişi bunu me-, bunu merak ediyor. Çünkü, e, Y K S aslında şu anda önemli ve işte sınav sonuçları erken mi açıklanacak normal tarihten, bunu da aktaracağız. Aşağıdan kanala sadece abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar şunu belirtelim ki sizlere, e, baktığımızda aslında burada gerçekten Y K S'nin erken açıklanma ihtimali bulunuyor. Neden bulunuyor hocam? Nereden uyduruyorsunuz bunu diyebilirsiniz ama şunu belirtelim ki sizlere, bu açıklamalar, e, bu tarz şeyler normal şartlarda, e, her sene oluyor. Yani Y K S, e, bazı yıllarda erken açıklandı. Yani bunun örnekleri var arkadaşlar. Mesela birkaç sene öncelerde, geçen senelerde Ö S Y M bu sonuçları erken açıkladı. O nedenle bu konuda kafanıza takılan bir şey olmasın. Yani Y K S, e, erken açıklanabilir. Sadece açıklanabilir diyoruz. Kesin açıklanacak diye de bir şey demiyoruz. Zaten şunu da belirtelim ki şu anda, e, kamuda, yani resmi çalışanlarda personellere dokuz gün tatil. O nedenle bunların içerisine Y K S, e, veya Ö S Y M'nin içerisinde çalışanları da sayarsak onlar da tatilde. O nedenle şu an için sınavın erken, e, açıklanma tarihinin on sekiz Temmuz olabileceğini aktaralım. Onun dışında on sekiz Temmuz'dan, e, erken daha açıklanma ihtimali düşük bir ihtimal. Bunu da sizlere belirtmiş olalım. Videomuzun da sonuna geldik. E, ama şunu da belirtelim ki bizler sizlere her türlü, e, gelişmelerden haberdar edeceğiz. O nedenle aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Özellikle bu konuyla alakalı Ö S Y M bir, e, ileri adım atarsa merak etmeyin, videomuz olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.